Herkese yeniden merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte kapaktan da gördüğünüz üzere çakma 14 Pro Max incelemesi yapacağız. Hemen hızlıca detaylarını incelemeye başlayalım. Bakalım orijinaline ne kadar yakın yapabilmişler, nasıl bir sonuç ortaya çıkmış hep birlikte görelim. Ama her şeyden önce hemen aşağı inip tek tıkla abone olmayı unutmayın. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ederim. Evet, ürünün kutusu bu şekilde karşımıza çıkıyor. Şöyle tutarsam parlamayı biraz daha yok edebilirim. Yani şöyle görmüş olduğunuz gibi kutusundan bile orijinal olmadığı çok net belli oluyor. Her yeri zaten biraz yamuk yumuk şekilde, tam da kapanmıyor. O yüzden hemen kutusunu açarak başlıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Deep Purple rengi, yani derin mor diye Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Ama görmüş olduğunuz gibi bu pek derin bir mor değil. Bildiğiniz mor. Mor renk yapmışlar. Şöyle biraz yansımasında değişiklikler var ama gördüğünüz gibi şuradan belli oluyor. Nereye çevirirseniz çevirin direkt mor renk olarak gözüküyor. Kutu içeriğiyle devam edelim. Kutusunun içerisinden bir tane tip A'dan Lightning'e çeviren kablosu çıkıyor. Tabii ki bu da orijinal olmayan bir kablo. Şöyle iki tane iğnesi çıkıyor. Bunlar gayet güzel kullanılır. Orijinali çakması fark etmez sonuçta bunlar için. Ve şu an burada olmamasına rağmen bir tane de 5 wattlık küçük klasik eskiden olduğu gibi bir adaptör çıkıyor. iPhone adaptörü çıkıyor. O şu an burada olmadığı için gösteremiyorum ama hepiniz eminim ki biliyorsunuzdur. Şöyle tasarımını inceleyerek başlamak istiyorum. Arka kısmı dokunduğumuzda farklı hissettirmiyor. Gerçekten orijinalindeki gibi. Ama ilk bakışta direkt hem renginden hem şu kameralarından orijinal olmadığını çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Yan tarafındaki tuşun yeri de yine orijinaline çok yakın ama yine dokunduğunuzda farkı anlayabiliyorsunuz. Gerçek orijinalinde olduğu gibi rahat parmak izi yapıyor ama elinize aldığınızda o metal soğukluğu olmadığı için alüminyum olmadığını rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Yani plastikten falan üretilmiş bence. Diğer tarafına baktığımızda da yine her şey olması gereken yere konumlandırılmış. Yine aynı şekilde alt tarafı da orijinaliyle birebir aynı olacak şekilde yapılmış. Ama yine de şöyle elinize aldığınızda gerçekten hissediyorsunuz. Daha hafif oluşundan belki de anlaşılıyor. Hatta hemen gelin birlikte ağırlığı ne kadarmış görelim. Tartıyı getirdim. Tartı biraz parlıyor ama artık onun kusuruna bakmayın. Şöyle koyuyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi 230 gram. Orijinali de aslında 240 gram gibi bir şey. Yani 10 gramlık bir fark var. Bayağı gerçeğine yakın yapmışlar. Ama nedense ben elime aldığımda yine de biraz daha hafif hissettirdi. Şöyle kameralarına biraz daha yakından bakacak olursak telefonun 3 tane kamerası varmış gibi yapmışlar ama sadece buradaki kamerası çalışıyor. Zaten farkı buradan da görebilirsiniz. Bu iki kamera kesinlikle çalışmıyor herhangi bir şekilde. Yine 13 Pro Max'in çakmasını incelediğim zaman da bu şekildeydi. 14'te de aynısını yapmışlar. Bir tane kamera bulunuyor içerisinde. Zaten kamera testlerinde siz de rahatlıkla görebileceksiniz. Flash kısmına baktığımızda dörtlü flash kullanılmış. Bu da biliyorsunuz ki 14 Pro Max'te aslında değişti. Yani 13 Pro Max'e kadar bu şekildeydi. Dörtlü flash kullanım. Burada yeni gelen teknolojiyi taklit edememişler. Ama bunu da bu kadar fark edebileceğini herkesin zannetmiyorum. Ben şu an incelediğim için daha detaylı olarak görüyorum sadece. Hatta tasarım özellikleri Aynı mı diye orijinal 14 Pro Max kılıfını bunu da deneyelim. Bakalım uyacak mı? Evet, şöyle orijinalinin bir tane kılıfı elimde bulunuyor. Bunu hemen deniyorum. Şöyle söyleyeyim, kameranın oturduğu kısımda bir tık şurası havada kaldı. Yani oradan ne kadar gözüküyor kamerada bilmiyorum ama şurası biraz havada kaldı. Yani tam olarak oturmadı. Onun dışında tuşu evet yerinde duruyor. Bu tarafa baktığımızda her şey yine yerli yerinde. Hiçbir sıkıntı yok görmüş olduğunuz gibi. Sadece kameranın oturduğu şu çıkıntı kısım bir tık daha sağ altta kalıyor. O yüzden şurada bir potluk yaptı. Onun dışında tamamen cuk oturdu diyebilirim. Evet, genel fiziksel tasarım özellikleri bu şekildeydi. Gerçeğine neredeyse çok çok yakın şekilde yapmışlar. Bu konuda bence gayet başarılı. Yani hali hazırda elinizde 14 Pro Max bulunmuyorsa, çok da alakalı değilseniz bu tarz böyle teknolojik ürünlerle kesinlikle anlayacağınızı düşünmüyorum. Gelin bir de ekran kısmına bakalım. Oradaki farklılıkları görelim. Görmüş olduğunuz gibi Dynamic Island'ı da gayet güzel bir şekilde yapmışlar. Hatta kilidini açayım. Boyutu şu şekilde küçüldüğünde daha net bir şekilde görebilirsiniz. Gayet orijinalinde olduğu gibi güzel gözüküyor bence. Ekran gövde oranına baktığımızda ise şurada bir boşluk var. Fazladan boşluk var burada. Yani yan taraflarda üstte falan biraz tutturmuşlar ama alt kısımda patlamışlar. Dynamic Island görsel olarak evet yerinde bulunuyor ama işlevlerini yerine getiriyor mu diye gelin birlikte bir sayaç başlatalım, kronometre falan başlatalım, bakalım olacak mı? Saat kısmına giriyorum. Hiçbir şey olmadı. Şimdi burada vazgeç diyorum. Kronometreye geliyorum. Kronometreyi başlattım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Dynamic Island kısmında hiçbir değişiklik yine bulunmuyor. Bir de şöyle bir şey denemek istiyorum. Şarjı taktığımda değişecek mi? Bir de ona bakalım. Hemen Powerbank'e takıyorum. Evet, işte budur. Görmüş olduğunuz gibi taktığım anda Dynamic Island'da değişiklikler oldu. Bu şekilde şarj olduğunu gösterdi. En azından bir tane de olsa işlevi bulunuyor. Evet, Dynamic Island ile ilgili yapabildiği tek şey şarjı taktığında ada genişleyerek şarj olduğunu ve yüzde kaç şarjı bulunduğunu bize gösteriyor. Bu da yine güzel bir özellik bence. Ama bu arada güzel bir özellik diyorum ama şunu da belirtmek istiyorum. Çakma olan, replika olan telefonları kesinlikle kimsenin almasını tavsiye etmiyorum. Bildiğiniz üzere SAR değeri kontrol altında olmadığı için insanlara çok fazla zarar verebilecek nitelikteki telefonlar. Yani belirsizlik var en azından. Hani kesinlikle tehlikelidir demek de ne kadar doğru bilmiyorum ama bilinmezlik olduğu için kimsenin bu riske girmemesini tavsiye ederim. Ben tamamen incelemek için edindim. Bunu da yine parantez içinde size belirtmek istiyorum. Bu arada telefonun orijinaliyle olan kıyasını da Mert'le birlikte çekmiştik. Mert'in kanalına giderek de o videoyu izleyebilirsiniz. Bu arada şarjı taktığımızda bu şekilde olduğunu gösterdim. Biraz da batarya süresinden bahsedeyim. Net olarak batarya kapasitesi bu kadar diyemiyorum bu telefon için. Çünkü genellikle yazılı olan rakamlar Çok fazla gerçeği yansıtmayabiliyor. Ama şöyle bir örnek vereyim. %50 şarjı varken telefonu hiç ellemeden kenara koyduğunuzda çok rahat bir şekilde 5 saatte şarjı tükeniyor. Yani şarjı çok çok hızlı tükenen bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Şöyle genel olarak telefonu biraz kurcalayalım istiyorum. Ara butonu görmüş olduğunuz gibi burada var ama hareket ettirdiğimizde hangi sayfada olduğumuzu yine bize gösterebiliyor. Gördüğünüz gibi ikonlar gerçeğine çok yakın ama gerçeği çok fazla yansıtmıyor. Hatta bunu şu şekilde gösterebilirim. Elimde biliyorsunuz halihazırda kullandığım iPhone 11 var. Onun ikonlarıyla karşılaştırabiliriz. Şu şekilde yan yana koyduğumuzda ufak tefek farklılıkları görebilirsiniz. Mesela kamera ikonundaki köşe tasarımı farklı yapmışlar. Ayarlar bence çok benziyor. Yani yan yana koyduğumda dahi ayırt edemiyorum. Haritaya bakayım burada. Harita ikonu da neredeyse birebir aynı. Yani orijinaline çok yakın ufak tefek farklarla en kolay şöyle saatten görebilirsiniz. Saat neredeyse birebir aynı gibi gözüküyor. Şöyle yakından bakarsanız farkını biraz görebilirsiniz. Tabii bulunduğu saati gösteriyor. Şu anda bu Türkiye saatine göre ayarlı olmadığı için onun da farkı var. Zaten birebir aynısını yapması mümkün değil. Sonuçta iOS görünümlü olsa da böyle bir temayı barındırsa da aslında Android bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Ayarlar kısmına girip şöyle genel olarak biraz bakalım. Yazı stilini de yine orijinaline çok yakın bir şekilde yapmışlar. Ama şöyle görmüş olduğunuz gibi burada hatırlatmalar yazıyor. Çeviride hatalar oluşmuş. Yani hatırlatmalar yerine hatırlatmalar yazmışlar. Biraz şiveli bir telefon olduğunu da yine söyleyebilirim. Hava durumu olarak Londra'yı gösteriyor şu anda. Bunu denedik. Yani Türkiye'yi almayı denedik ama telefon iflas etti. Yani birden hata verdi, error verdi, kapandı falan. O yüzden bir daha hiç denemiyorum. Bu tarz telefonlarda bu tarz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Zaten ben de 2 günlük deneyimde bile böyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Yine Mert'in videosunda bunu da görebilirsiniz. Widget kısmına geldiğimizde bayağı geliştirmeler yapılmış. Yani 13 Pro Max'in çakmasında bu kadar widget bulunmuyordu bu kısımda. Ama şöyle bir şey var. Buraya herhangi bir şey ekleyemiyorsunuz veya değiştiremiyorsunuz. Yani burada ne varsa onunla yetinmek zorundasınız. Yine de bayağı geliştirilmiş ama bu konuda da ilerleme kat ettiklerini söyleyebilirim. Şu YouTube ikonunun farklılığını görebiliyorsunuzdur. Hemen YouTube'a girelim bakalım ne kadar hızlı açılacak. Evet. Gayet hızlı açıldı. Orijinaline göre çok çok yavaş. Yani telefon zaten genel olarak çok yavaş. Onu söylemem gerekiyor. Bir yere girmeye çalışıyorsunuz, basıyorsunuz. Algılamadığını zannedip bir daha basıyorsunuz. Halbuki algılamış oluyor. Yavaş olduğu için sonra başka yere giriyor. Oradan başka yere giriyor. Sonra çıkmaya çalışıyorsunuz. Yani farklı farklı yanlış işlem yapmaya sebebiyet verebiliyor. Çok fazla kasarak hareket ettiği için. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen bir tane video açayım. Şöyle yan çevirecek mi? Çevirdi. Gördüğünüz gibi ağırdan aldı. Yani gayet güzel video oynatabiliyor. Yavaş açıyor sadece. Mesela şu an çıkmaya çalışırken de yavaş çıkıyor ama açabiliyor. Bir tane müzik açayım. Hoparlör performansını da birlikte görmüş olalım. Yani ben biraz dinledim. Pek iç açıcı olduğunu söyleyemeyeceğim ama yine siz de görmüş olun. Rastgele hemen bir tane açtım. Şu an sesi maksimum düzeyde.
Yani rastgele bir tane şarkı açtım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir performansı var. Yani hoparlörünün çok başarılı olmadığını söyleyebilirim. Mikrofon testini de hemen birlikte yapalım. Evet, şu anda benim sesimi videonun başından beri yaka mikrofonundan alıyorsunuz.
Şu anda da sesimi çakma 14 Pro Max'in mikrofonundan alıyorsunuz. Aradaki farkı sizler de görüyorsunuzdur zaten. Ben daha önce denediğim için bir tık biliyorum pek iyi bir performans olmadığını. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce yeterli mi? Yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz.
Bakalım PUBG'yi açabilecek mi? Deneyelim. En azından deneyelim. Yani şu an çok yavaş olduğunu söyleyemeyeceğim. Zaten ben kendi telefonumda açmak istediğim zaman da tak diye açılmıyor. O yüzden bakalım ne kadar sürede açacak. Çok yavaş. Yani şu anda evet, oyun oynamaya kalkarsak bayağı zaman alacak. O yüzden çıksam mı <laughs> acaba diye düşünüyorum. Bu arada telefon ısınmaya başladı bile. Yani şu anda şuralarda ısınmaya başladı. Evet, oyunu açması bayağı uzun sürecek gibi duruyor. O yüzden şu an videoyu iyice uzatmayayım. Ama daha önce denemiştim. Yine oyunu açabiliyor ve oynayabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Şöyle bakalım denetim merkezi nasıl çalışıyor. Bir de onu görelim. Wi-Fi'ye basılı tuttuğumda görmüş olduğunuz gibi şöyle bir menü açılıyor. Daha sonrasında Wi-Fi ağını değiştirmek isterseniz veya Bluetooth'la bağlanmak isterseniz buraya basılı tuttuğunuzda normalde hemen listenin açılması gerekiyor. Fakat öyle bir liste açılmıyor. Yani burada tıkanıp kalıyoruz. Şu şekilde parlaklık ayarını yapabiliyoruz. Ekranın gayet güzel, başarılı. Burada gece moduna Night Shift'i alıp kapatabiliyoruz. Ama farklı bir seçeneği bulunmuyor. Yani True Tone tercihi yapamıyorsunuz. Ama bu bile bence başarılı gayet. Flash açalım bakalım. Flash kademesi olacak mı? Bunu da görelim. Herhangi bir kademesi bulunmuyor. Yani kademe yapabiliyormuşsunuz gibi göstermişler ama sadece açıp kapatabiliyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz. Buradan kameraya girsek şöyle hemen bir fotoğraf çekileyim. Yani kamerasını daha önce denemiştim. Kamerası oldukça kötü. Zaten sizler de şu anda görüyorsunuz. Bir de video çekeyim. Videoya geçmesi çok zaman alıyor.
Evet, videoya geçince biraz daha yakınlaştı şu an yüzüme. Oldukça kötü yani. Bu kadar kötü olabilirdi herhalde diye düşünüyorum. Tabii sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yine benimle paylaşabilirsiniz. Bu şekilde.
Kilit ekranındayken çakma 13 Pro Max'te feneri açıp kapatabiliyorduk. Tek tıkla değil de şöyle dokunduğumuzda değil de orijinalinde olduğu gibi biraz basılı tuttuğumuzda kamerası ve feneri açılıyordu. Bakalım bunda aynı şey olacak mı? Yok. Hiçbir şekilde yok. Evet, kilit ekranındaki şöyle görmüş olduğunuz gibi feneri ve kamerası hiçbir şekilde çalışmıyor. Yani görseli var ama işlevi yok. Ve genel hatlarıyla telefonun içeriği bu şekildeydi. Yine kafanıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Gelin birlikte bir de kamera performansını izleyelim. Bakalım nasılmış.
Evet, şu anda çok da karanlık olmayan bir yerdeyim. Hatta şöyle iyice ışığa yaklaşayım. Yanaklarım nasıl kırmızı kırmızı çıkıyor. Ha, şu an düzeldim. Evet. Işığın altındayken evet güzel. Ama tamamen karanlıktayken gerçekten çok kötü. Yani ışığa arkamı döndüğüm anda her şey bitiyor. <laughs> Aynı olduğum yerde bile. Evet, performansı gecede bu şekilde. Evet, kamera testini de izlediniz. Neler düşünüyorsunuz telefonla ilgili? Bence tamamen görsel olarak fiziksel tasarımını oldukça başarılı bir şekilde taklit edebilmişler. Ama içi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Kamerası da gayet kötü bence, görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında çok yavaş bir telefon, çok hızlı bir şekilde ısınıyor. Yani PUBG'ye girmeye çalıştım ama hemen ısınmaya başladı bile, sizin de gördüğünüz gibi. Yani benim genel düşüncelerim bu şekilde. Tekrar söylüyorum. Kesinlikle kimsenin bu telefonu satın almasını tavsiye etmiyorum. Neyse, bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.